Evet, başlayalım.
Merhabalar İzzet Bey, nasılsınız?
Ama bomba gibiyim, şükürler olsun yani.
Biz de iyi gördük sizi.
İyiyim çok şükür, teşekkür ederim.
Kıbrıs'tayız. Arada da bir olsa sizi sahnede görüyoruz.
Evet.
Nasıl bir konser olacak? Neler bekliyor izleyiciyi?
Ee, yani burası çok daha önce geldiğim zaten bir gazino. Ee, şimdi çok güzel bir salon yapmışlar. Onu da gördüm, çok güzel olmuş. Çok güzel bir sahne olacak. İnanıyorum çünkü çok güzel bir seyirci de var içeride. İyi yani. Böyle güzel geçiyor her şey.
Neler yapıyorsunuz peki, nasıl gidiyor?
Neler yapıyorum? Ee, ya siz beni tabii her ne kadar böyle bazen sosyal medyada yani tekneyi kullanırken falan filan görseniz de ne bileyim bir şarkı okurken görseniz de ben e, gerçekten çok çalışan bir insanım. Yani Ankara'da biz ikinci otelimizi açtık.
Evet, hayırlı olsun diyelim.
Yine aynı dünya markası olan aynı zincirden ikinci otelimizi açtık. Ben tabii nerede yattığımı bilmiyorum. İnanın bazen üç beş gün kendime böyle zaman ayırırsam çok mutlu hissediyorum kendimi. Ee, yani çok öyle tatilim matilim yok ama gezerek tatil yapıyorum yani.
Ama İzzet Bey, bu aralar biraz böyle tatillerde gördük sizi eşiniz Ajda Hanım'la.
Ev var evet biraz.
Özellikle de yirmi üç yıl sonra görüp sıklaşmaya başladı.
Güzel, güzel paylaşımlar,
Bütün sosyal medyada aşkınızı görüyoruz.
güzel paylaşımlar da geliyor sosyal medyada görüyoruz. Aşkınızdan görüyoruz.
Ee, şimdi arkadaşlar tabii bizim e, benim aile hayatımı hep bugüne kadar böyle hep geri planda tutan, böyle e, yani yaşantımda paylaşmamıştım hiç. Yani mesleğime hiç karıştırmamıştım. Tabii ki belirli zamandan sonra da artık yani çok geride tutmak, artık ben de insanım ya, biraz rahat yaşamak istiyorum yani. Ee, evet doğru, ben paylaştım ama ondan sonra da tabii siz değerli dostlarım, basın mensupları bizi birkaç kere yakaladılar tele, hem resimde hem de bir yemeğe gittiğimizde yakaladılar. Çok normal bu zaten. Eğer ki ben bunu zaten açıkta beyan etmişsem zaten sizin de çekmeniz çok doğal. Evet, benim böyle bir çok güzel bir ailem var. Onu muhafaza ettim bugüne kadar bütünüyle.
Maşallah.
Hepsini, çoluk çocuğumu, ailemi. Ha, bundan sonra da tabii Ajda Hanım'ın böyle bir rahat olmaması için bir gerekçe yok. Görebilirler herkes.
İzzet, İzzet Bey, ne oldu da o zincirleri kırdınız, yıllar sonra bu paylaşımlar geldi? Sizi ikna eden şey ne oldu?
Artık yaşlandım. Yaşlandım artık.
Ama işte yaşını göstermiyorsunuz.
<laughs>
Bir de e,
Değil tabii ki arkadaşlar. Şimdi ne var biliyor musunuz? Yani o belirli zaman diliminde o zaman e, bu sektörde gerçekten e, sizler de çok iyi bilirsiniz. Böyle e, ailesiyle çok e, yaşantısını karıştıranların hepsi hayatları bitti. Ben hepsini seyrediyorum. Yani hepsinin hayatları bitti. Yani evlilikleri bitti. Çünkü neden? E, çok böyle e, iç içe yaşamamak lazım. Bazı özel şeyler, yani aile hayatını biraz özel yaşam, yaşamak diye. Bu benim fikrim tabii. Herkesin, ben herkesin hayatı kendini ilgilendirir yani. Ben bunu bugüne kadar muhafaza ettim. Ama bundan sonra da artık daha ben bir dinginliğe geçtim. Yani ben çok ciddi bir iş adamıyım şu an kendimce. Yani çünkü e, çok e, Üç tane şirketim var. Çok onlarla zaten uğraşmaktan mesleğe sadece burada benim için eğlence, çok güzel bir eğlence benim için. Zaten sadece düğünlere gidiyorum ve böyle özel dostlarımın gazinosunda sahne olursa gidiyorum. Ee, gece çalışmıyorum zaten yani, evet.
Evet.
E, bu artık daha bundan sonra da ailemle de görünmem. Buraya da tatile gelmem. Belki yani onları göndermeseydim bir yere tatile gönderdim çoluk çocuk. Buraya getirecektim. Böyle bir yani artık şeyim yok. Ee, yani artık her şey şeffaf, evet, öyle söyleyeyim yani.
Her şey şeffaf diyor.
Bir de Ajda Hanım da e, İzzet yazıyor. Dövme yaptırmış. Yeni mi yaptırmış onu da bilmiyoruz biz tabii görmediğimiz için.
Ya aslında siz onu ona sormanız lazım tabii yakalarsanız. İzzet benim oğlum da var.
Yani yirmi üç yıldır yakalayamadığımıza göre çok kolay da yakalayamayız gibi.
<laughs> İzzet benim oğlum da var. Belki oğlunun ismini yazmış. Ne bileyim, o çok iki muamma yani. Benim mi o mu acaba, hangisi?
Evet. <laughs> Ya da bir taşla iki kuş mu?
Yani bir taşta iki kuş. Acaba bence anne anneler e, eşten ziyade, yani kocadan ziyade oğlunu yazmıştır. Ben ona inanıyorum yani. Emin olun. Benim fikrim bu. Ama inşallah bir gün yakalarsanız <laughs> sorarsınız ona.
İnşallah. Peki aileden
Ama beni demeyeceğinden eminim. Ama izlerse tabii ben diyecek. Tabii doğru, izlerse ben diyecek.
aileden baş, e, bahsetmişken hayırlı olsun diyelim. Mustafa evleniyormuş.
Evet Mustafa, teşekkür ediyorum.
Öyle duyduk biz.
Ya her şeyde var sizde yani. <laughs> Vallahi bravo yani. Ee, dokuzuncu ayın yirmi ikisinde pazar günü Allah nasip ederse İzmir'de ee, güzel deniz kenarında güzel bir yerde düğününü yapacağız Mustafa'nın. Nişanladık zaten. Onu sosyal medyaya ben vermedim ama düğünde inşallah birlikte olacağız.
Sahne alacak mısınız peki?
İnşallah.
Ya çok zor bir soru. Evet, haklısınız. Ee, tabii gelen misafirlerim beni buna zorlayacak mutlaka. Ama bir baba e, bir düğünde sahne, oğlunun düğünde sahne almamalı diye düşünüyorum yani. Ama kırmamak için o arada çıkıp e, yani bir defa keşke olsa onlar beni ara sıra sahneye alacaklar.
Belki bir şarkı.
Ama tabii o sahneyi daimi götürecek sanatçı kim olacak onu bilmiyorum yani.
Peki hangi şarkıyı armağan etmek istersiniz oğlunuza bu özel gününde?
Oo.
Onunla ilgili büyük bir
O kadar, o kadar şarkı var ki.
Ya öyle ya
çalışma yapılır herhalde.
<laughs>
öyle ani sorunca böyle a, a, bir şey yok, öyle bir şey söylemek için şarkı seçmek, cümleler çok başka olur, üzücü olur ondan sonra.
Var mıdır bir şey?
Yok, hayır. Hayır. En güzeli.
Peki e, kayınbaba oluyorsunuz.
Evet.
Dede olmaya hazır mı İzzet Yıldızhan? Torun isteği var mı?
Tabii ki, tabii ki hazırım. Ben e, yani artık dedim ya, dinginliğe geçtim. Yani ben tabii bu saatten sonra e, torunumun olmasını isterim. Yavrumun yavrusunu sevmek isterim. Evet, yavrumun yavrusunu sevmek isterim.
Kalabalık da bir ailesiniz.
Evet, geniş bir aileyiz çok şükür.
Böyle konuşuyor musunuz Mustafa'yla da hani üç çocuk isterim, beş çocuk isterim gibi?
Bütün çocuklarımla, yok öyle demiyorum ama e, şunu tabii bir öneri olarak her zaman benden sonraki kuşağıma öneri olarak söyleyeceğim. Üç taneden fazla çocuk yapmasınlar. Çünkü yani iki tane, üç tane maksimum. Üç tane maksimum olsun.
Ben, onlar ben değil.
Hı.
Onlar ben değil. Ben onları çok iyi yetiştirmeye çalışıyorum çok şükür. Ama daha e, en azından ben çünkü e, çoğu zaman kaçırdım bunları. Çocuklara zaman ayırmayı kaçırdım iş hayatımdan ötürü. Onlar tamamen çocuklarına zaman ayırsın, eşine zaman ayırsın. O bu manada ifade etmek istedim yani.
Yani içinizde bir burukluk var mı?
Ya burukluk değil gerçekten, ben aileme çok düşkün bir insanım.
Çocuklarınıza fazla vakit ayıramamak.
Zaten o yönden de beni e, yani bu toplumda gerçekten bunu böyle bilirler yani. Beni tanıyan, beni seven insanlar bunu bilir. E, burukluktan ziyade yetişememek var. Yani ben sahne yapıyordum. E, ayda yirmi yirmi beş tane sahne yapıyordum. dört tane televizyon programı yapıyordum. Yani ben on on iki yıl televizyon programı yaptım yani hatırlarsanız arkadaşlar. Hani iki bin birde başlayıp iki bin on beşlere kadar televizyon programı da yaptım. Hepsi de yani A kanallarda oldu yani çoğu. Onun için belki oradan o burukluk değil de şöyle diyelim, zaman buldukça yetmiyor. İşte çocuk seni istiyor fazladan yani. Yani çocuk başka bir şey çünkü yani. Şimdi benim mesela en küçük oğlum Hamzam var. Ee, işte bu ilkokula başlayacak bu sene. Şimdi onu torun gibi seviyorum yani. Yani tabii Mustafa şimdi o biraz büyü, bir iki yaş daha büyüyecek. Mustafa bir torunum gelene kadar hemen onu ayıracağım. Öyle olacak yani. Şimdi onlara zaman ayırıyorum çok yani.
Ne güzel. Ee, peki geçtiğimiz günlerde İzzet Bey, Ajda Hanım'ın bir tepkisi oldu. Bilmiyorum gördünüz mü? Ee, konserinde protokoldeki izleyici erken gitmek istedi. O da protokolün...
Hı, Ajda Pekkan'ı.
Evet, Ajda Pekkan.
Lan Ajda deyince ben dedim lan,
Pardon.
<laughs> Ay eşiniz mi?
ha, ulan <laughs> eşimle bir an durdum tepkisi lan.
Yok yok.
Özellikle Ajda Pekkan demeliydi, doğru.
Evet. Sizin yorumunuz ne oldu bu
Evet.
Sizin yorumunuz nedir?
konuda?
Düşünceniz nedir?
Ben de, bence Ajda Pekkan haklı.
Başınıza geliyor mu sizin de?
Ajda Pekkan haklı. Bir sanatçı en çok neden üzülür biliyor musunuz? Yani o ön tarafta bir sah- adam yani bay bayan çıkmış sahne yapıyor. E, protokolde bir bakıyorsun ki bir an önce bir yere gitmek için veya bir şey işi de olsa bile o kalkıp oraya boş kaldığında bir sanatçının demoralize olduğunu, ben sanatçıyım çünkü. Ben kendimden de bunu bilirim yani.
Siz de etkileniyor musunuz sahnede böyle, böyle durumlardan?
Ya etkilenir insan. Etkilenir yani. Bence ya sanatçıya saygısızlık e, gibi algılamak ayrı. Fakat çok önemli mesela çok protokole düğ- düğünler yaptım ben. Yani başka, başbakan oldu, hep cumhurbaşkanı oldu. Yani ben düğünlere çıktım, gördüm bunları, yaşadım yani. Mesela o tür o birinci protokol, birinci üst düzeydeki iki üç parça dinleyip gidebiliyorlar çünkü şeyleri var. Ama davete gelen diğer arkadaşlarımızın birçok yani böyle alt protokol söylüyorum, üst demiyorum onu.
Evet.
Onların gitmemesi lazım.
Peki Ajda Hanım'ın e, seyircinin önünde bunu yapması size göre doğru mu yanlış mı?
Hiç sorun değil. Bence içinden geldiği gibi davranması çok güzel. Ben Ajda Hanım'ı tebrik ediyorum.
Peki İzzet Bey, sosyal medyayı siz de kullanıyorsunuz.
Kesinlikle.
Ülkemizde yasaklandı. Bununla ilgili ne düşünüyorsunuz? Neler söylersiniz bize?
Onunla ilgili ya bir yani böyle bir şey söylemek biraz e, sakıncalı gibi geliyor bana. Çünkü neden kapatıldığını da bilmiyorum çok doğru. Yani e, içerikler çok fazla söyleniyor. Ama tabii e, sosyal medyayı kullanan bir sürü milyonlarca insan var. Buna etkilendiğini, biz dahi oturup bir tek uğraşımız o bakalım ne olmuş, ne yapmış, haberlerdir, şudur budur, eş dost ne yapmış, ne yapmış. Bunlar e, biraz e, zaman öldüren şeyler hepimizde. E, tabii ki birçok mağdur var bu konuda. Öyle söyleyeyim yani. Bir an önce açılmasını tabii ki inşallah gönülden istiyorum.
Evet. Bir saniye uğurlayalım.
Hı.
Tamam, bir saniye uğurlayalım sizi. Çok teşekkür ederiz.
<laughs> Sağ olun, teşekkür ediyorum.
İyi sahneler diliyoruz.
Eyvallah.